Selamlar dostlar. Ben StarTrade. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız bomba gibiyim. Çok keyifliyim. Bugün yine sizin çok güzel bir stratejiyle geldim. Gerçekten yapması ve takip etmesi gerçekten basit olan bir sistem. Güzel bir strateji. Şimdi stratejiye geçelim. Hemen göstergeler kısmından açalım. Hangi indikatörleri kullanacağız? İndikatörler, bu kullanacağımız indikatörlerin temeli nedir? İkisini nasıl birleştirip bir sinyal alabiliriz? Şimdi videonun ilerleyen zamanlarında görelim. Şimdi ilk indikatörümüzü açalım. Multi Oscillator Adaptive Kernel. AlphaNet'in indikatörü 938 beğenmesi var. İşte 938 trader ve yatırımcı beğenmiş. Ben daha öncelerden favorilere eklediğim için ben de birinci sırada çıktı. Multi Oscillator. Multi yazınca zaten çıkıyor. AlphaNet. Yani isimden bulamazsanız da AlphaNet yazar. Birinci indikatörümüzü açtık. İkinci indikatörümüzü açalım. Zaten daha önceki videolarımızda çokça kullandığımız, yine günlük hayatta trade ederken yine bakmış olduğum bir indikatör. Andean Oscillator. Alex Grover'ın indikatörü 3200 beğenmesi var. Bir tane beğenme de benden. Yani bunu da söyleyeyim. Güzel bir indikatör. Şimdi bu indikatörlerimiz nedir? Yani ne işe yarar? Nasıl kullanacağız? Şimdi bu indikatörlerimiz trend temelli indikatörler. Yani daha çok trendi yakalamaya yönelik. Yani trendin başını ve sonunu. Yani nasıl diyeyim ben size? Lower low'u yakalama, yani en dibi ya da higher high'ı, en tepeyi yakalamak için kullandığımız indikatörler. Bir de ayrıyeten trend devam ediyor mu etmiyor mu onu teyit ettiriyor bizim için. Şimdi kullanışları neler? Tabi bunlar, örnek veriyorum, kendi içerisinde orijinal ayarlarında muhakkak kullanılıyordur. Ama şimdi biz iki tanesini birleştireceğimiz için bazı ayarlarını değiştireceğiz. Mesela multinet'te, pardon, multi osilatörde, multinet bambaşka bir şey. Multi osilatörde kendi ayarlarında kullanılıyordur. Ama biz değiştireceğiz. Şimdi kaynak kapanış olarak kalacak. RSI uzunluğunu 200 yapıyorum. Stokastik uzunluğu yine 200 yapıyorum. MFI uzunluğunu 200, CCI'yi açıyorum. Onu da 200 yapıyorum. Onun haricinde geri kısmında herhangi bir şey yapmıyorum. Şimdi multi osilatör, yani çoklu osilatör daha da Türkçesi. Şimdi biliyorsunuz RSI göreceli güç endeksi, stokastik var, MFI var, Money Flow Index, para giriş çıkışı için teyit edilen bir indikatör, onu gösteriyor. CCI o da bir osilatör. Yani 4 tane osilatörü bir arada toplamış. Yani şey gibi düşünebilirsiniz. İşte 20 EMA, 50 EMA, 100 ve 200 EMA. Onların dördünü mesela bir arada açan indikatörler var. Burada da 4 tane osilatörü bir yerde toplamış.
Stilde herhangi bir değişiklik yapmıyorum. Sadece signal line, yani bu signal çizgisini biraz daha kalınlaştırıyorum. Daha net görünsün diye. Onun haricinde hemen Andean Oscillator'a geldim. Andean Oscillator'da herhangi bir renk değişimi yapmıyorum. Ben arka fontu zaten siyah kullandığım için. Girdiler kısmında uzunluk 50, sinyal uzunluğu 9 olarak kullanıyorum. Şimdi bakalım nasıl sinyal alacağız. Onun haricinde sinyali göstermeden önce multi oscillator'da bu mavili kısım bizim için bullish bölge. Yani şu mavi mumlar bizim için bullish bölge. Şu kırmızı alan yani veya kırmızı mumlar da bizim için bearish bölge olacak. Bir onu saptayalım. Onun haricinde de şimdi bir de Andean Oscillator'ı hatırlayalım. Andean Oscillator'da biliyorsunuz ki long için belli bir kesim olması gerekiyordu. Yani oradaki çizgiler belli bir yerde kendini kesmesi gerekiyordu. Neydi long için? Mavi çizgi kırmızı ve turuncuyu alttan yukarıya kesecek. Bu long için. Short için ise kırmızı çizgi turuncu ve maviyi yukarıdan aşağıya doğru kesecek. Şimdi bunları bir hatırlayalım. Şimdi mavi daha iyi gözüksün diye Andean Oscillator'da. Şimdi turkuaz ama ben mavi görüyorum onu. Şimdi biraz daha net olsun. Şöyle, evet. Long için mavi, kırmızı ve turuncuyu aşağıdan yukarıya kesecek. Short için kırmızı, mavi ve turuncuyu yukarıdan aşağıya doğru kesecek. Biri aşağıdan, biri yukarıdan. Andean Oscillator'da. Şimdi örneklerimize gelelim. Ben bunu göstereceğim stratejiyi Euro dolarda 4 saatlik grafikte gösteriyorum. Örnek veriyorum, siz altında 1 saatlik grafikte trade ediyorsunuzdur. 1 saatlik grafikte ilk önce backtest atmanızı öneririm. Yani hemen 4 saatlik grafiği açıp işlem almayın. İlk önce bir 1 saatlik grafikte bir backtest atın. Şimdi ben Euro dolarda size 1'e 2 risk ödül oranına göre göstereceğim ama altında belki 1'e 3 daha iyi çalışıyordur veya 1'e 2 daha iyi, pardon 1'e 1 daha iyi çalışıyordur. Ya da örnek veriyorum başka paritelerde işte dolar Japon yine 15 dakikalıkta veya 5 dakikalıkta scalp yapıyorsunuzdur. İlk önce bir backtest atın. Bir önünüze veri gelsin. Önünüzdeki veriye göre kendiniz de ya ben örnek veriyorum 5 dakikalık grafikte 1'e 3 çalışacağım daha iyi. Onu mesela git dolar Japon yerinde yap. Ama ben dolar, euro dolar 4 saatlik grafikte şimdi risk ödül oranını 1'e 2 olarak göstereceğim. Bu şekilde backtest attım. Bu şekilde iyi çalıştığını düşünüyorum. Başka paritelerde kullanacaksanız ilk önce test edin. Geriye dönük. Şimdi sizin için daha öncelerden ben belirledim. Video uzun olmasın diye. Hemen örneklerimize geçelim. Ayrıyeten Multi osilatör ve Andean osilatörü de söyledim. Nasıl kullanılır, ne yapılır. İndikatörlerimizi de bilelim yani. Hani iki indikatörü kullanacağız, strateji alacağız ama yani özellikle bu indikatörler ne işe yarıyor kendi bazında bir onu bilelim. Kafamıza daha iyi anlaşılır diye düşünüyorum. Şimdi bakalım örneklerimize çok geri gitmişiz. 2024. Bakalım. Belirlediğim yerler büyük ihtimalle gitmiş. Ama biz kendimiz zaten stratejimiz belli. Bakalım. Şimdi bir 2024'ün sonlarına doğru bir başlayalım. Hem canlı backtest olmuş olsun hem. Bakalım. Şöyle şurada bir kesişim görüyorum. Yani daha net olsun diye şöyle evet. Kaydırmaya çalışıyorum ama mouse açmadı. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi kırmızı, mavi ve turuncuyu aşağıdan yukarıya doğru kesmiş. Bakın. Çok önemli. Mavi çizgi kırmızı, turuncu çizgiyi aşağıdan yukarıya doğru kesmiş. Bu benim için neydi? Short sinyaliydi. İlk kriterim tamam. İkinci kriterim Andean osilatörde kırmızı çizgi mavi ve turuncuyu kestikten sonra fiyatın multi osilatörde bearish bölgede olmasını istiyorum. Neden? Short gireceğim. Mum kapanışından işleme giriyorum. Hemen şöyle mum kapanışından işleme girdim. Stopumu kendisinden önceki swing high'a koydum. Neden swing high'a koyuyorum? Çünkü short işleme giriyorum. Eğer ki long işleme girmiş olsaydım swing low'a koyacaktım. Yani long'a girersem low'a koyuyorum stopumu. Short'a girersem high'a koyuyorum stopumu. Çünkü stopuma göre take profit belirlediğim için stop noktası benim için çok mühim. Risk ödül oranımı videonun da başında söylemiş olduğum gibi 1'e 2'ye ayarlıyorum. Şöyle bakın, risk ödül oranı 1'e 2 take profit olmuş oldu. Şimdi bu short örneğimiz. Şimdi ilerleyen zamanda long örneğini de göreceğiz örneklerde. Yine baştan anlatmak gerekirse Andean osilatörde ilk olarak Andean osilatöre bakıyoruz. Kırmızı, mavi ve turuncuyu aşağıdan yukarıya doğru kesmiş. Evet. Ben trend devam ediyor. Buradan ciddi bir hızlanma yapacağım. Buradan işleme girebilirsin sinyalini veriyor. İlk kriterim tamam. İkinci kriterim multi osilatörde de fiyatın Andean osilatörde kriter tamamlandıktan sonra multi osilatörde de fiyatın bearish bölgede. Yani bearish bölge dedim neresi? Kırmızı bölge. Evet, fiyat kırmızı bölgede. Mum kapanışından işleme girdim. Çok mühim. Çok mühim. Stopumu kendisinden önceki, yani sinyalden önceki bölgede swing high'a koyuyorum. Neden swing high'a koydum? Çünkü short'a giriyorum. Neden swing high'a koyuyorum? Fiyatın bir daha oraya gelmeyeceğini düşünüyorum. Geri çekilebilir. Bakın fiyat burada gördüğünüz gibi biraz geri çekilme yapmış. Ama swing high'a koyuyorum ki fiyatın bir daha oraya gelmeyecek. Trend devam ediyor. Trend hızlanıyor. Oradan ciddi bir düşüş yaşayacağını düşünüyorum. 1'e 2 olarak çalışıyorum. Stopumu koyduktan sonra take profit noktamı ayarlıyorum ve risk ödül oranımı 2 yapıyorum. Gördüğünüz gibi take profit olmuş. Şimdi long örneğine de geçelim. Yani önümüzdeki hem live backtest olmuş gibi oluyor. Oraya da geçelim. Şimdi bakalım, ilerleyelim. Alttan Andean Oscillator'a bakıyorum. Ciddi bir kesişim var mı yok mu? Şimdi bakın güzel bir kesişim var burada. Yani hem siz de görün backtest atarken nelere dikkat ediyorum, ne yapıyorum. Gördüğünüz gibi ilk kriterim neydi? Andean Oscillator'du. Şimdi Andean Oscillator'da kırmızı ve turuncu U mavi kesmiş. Mavi çizgi kırmızı ve turuncu kesmiş. Burada benim ilk kriterim tamam. Ardından birinci kriter tamamlandıktan sonra fiyatın bullish bölgede olmasını istiyorum multi oscillator'da. Niye? Çünkü mavi çizgi turuncu ve kırmızıyı aşağıdan yukarıya doğru kesmiş. Artık bak ben long sinyali veriyorum. Multi oscillator'da de bak fiyat nerede? Ona göre işleme gir, karar ver diyor aslında bana. Bakıyorum Andean Oscillator'da birinci kriter tamam. Long için ikinci kriterim multi oscillator'da da fiyat bullish bölgede. Andean Oscillator'dan da bullish bir sinyal aldım. Mum kapanışından işleme gireceğim. Evet. Şimdi take profit noktamı belirlemek için ilk önce stop noktamı belirliyorum. Stop noktam neresiydi? Sinyalden önceki swing low. Evet, burasını bir swing low olarak belirledim. Take profit noktamı da risk ödül oranımı da yani 1'e 2 yapacağım. Şöyle gördüğünüz gibi risk ödül oranı 2. Yani 1'e 2 ne demek? 1 risk ediyorum, 2 alıyorum. 10 dolar risk ettim, 20 dolar aldım. 100 dolar risk ettim, 200 dolar aldım gibisinden. Hemen başka örneklerimize de geçelim. Şurada da bir yükseliş sinyali vermiş. Evet, gördüğünüz gibi mavi çizgi kırmızı ve turuncuyu aşağıdan yukarıya doğru kesmiş.
Birinci kriterim tamam. İkinci kriterim multi osilatörde fiyat bullish bölgede olacaktı. Evet, bullish bölgede. Mum kapanışından işleme giriyorum. Stopumu kendisinden önceki swing low'a koyuyorum. Risk ödül oranımı 1'e 2 yapıyorum ve take profit olmuş oluyorum gördüğünüz gibi. Hemen başka bir örneğimiz. Yani şu an 3 tane örnek gösterdik. 6 R almış olduk. Yani 3'te 3, 3 tane örneğimiz gidiyor. 3 setup kurduk. Hiçbirine stop olmadık. 1'e 2 çalışıyoruz. 6 R olmuş olduk. Şimdi devam edelim. Şimdi gördüğünüz gibi burada da bir ciddi yükseliş hareketi başlatmış. Mavi çizgi kırmızı ve turuncuyu aşağıdan yukarıya doğru kesmiş. Ardından fiyat bullish bölgede, multi osilatörde mum kapanışından işleme giriyorum. Stopumu swing low'a koyuyorum. Kendisinden önceki risk ödülü oranımı 1'e 2 yapıyorum. Ve take profit oluyorum gördüğünüz gibi. Bakın 4 tane setup kurduk. 4'ü de take profit. Şimdi stop olamaz mıyız? Muhakkak oluruz. Yani stop bu işin olmazsa olmazı. Yani örnek veriyorum. Şimdi diyelim ki siz bakkal açtınız diyelim veya market açtınız. Hiç mi bir ürünün tarihi geçmiyor veya çöpe atmıyorsunuz veya hiç mi ürün hasar alıp sizi zarara uğratmıyor, maliyeti uğratmıyor. Bu da bu işin bir parçası yani. Bu işi trade, finansal piyasalar trade ama somut olarak da düşünürseniz zarar da edebilirsiniz. Yani zarar etmekten, yani stop olmaktan korkmayın. Önemli olan gün sonunda, hafta sonunda ve ay sonunda karlı olarak çıkabilmek piyasalarda. Şimdi bakalım, kendim de görüyorum. Bakarsınız bir stop noktası, bir stop olan bir setup görürüz. Yani bildiğiniz gibi bu piyasalarda hiçbir şey ama hiçbir şey %100 çalışmaz. Muhakkak ve muhakkak stop oluyordur. Yani bakalım bir gözümüze çarparsa. <clears throat> Evet, gördüğünüz gibi burada kırmızı çizgi mavi ve turuncuyu yukarıdan aşağıya doğru kesmiş. Bakın şurada. Yukarıdan aşağıya doğru kesmiş. Mum kapanışından işleme gireceğim ama ikinci kriterime de bakmam lazım. İlk kriterim tamam, ikinci kriterim fiyat bearish bölgede. Evet, zaten mumlardan da anlayacağınız ve multioscillator'da da kırmızı bölgede. Şöyle hemen RR tool'uma atayım. Mum kapanışından işleme girdim. Stop'u kendisinden önceki swing high'a koydum. Neden? Short işleme giriyorum çünkü. Risk ödül oranımı 1'e 2 yaptım. Bakın şöyle.
Evet, 1'e 2 yaptım ama gördüğünüz gibi beni stop etmiş. Şu an 5 tane setup kurduk. 4 tanesi take profit oldu. Bir tanesi stop oldu. Ne demek bu? 4 çarpı 2'den 8 R. Bir tane stop olduk. 1 R'da eksi. Totalde 7 R'lık, yani canlı bir backtest atmış olduk. Gördüğünüz gibi ben de sizinle birlikte Andean Oscillator'da bakarak, yani nereye kesmiş, fiyat nerede, buna dikkat ederek örnekler üzerinde göstermeye gayret ettim. Bu stop olmazsa olmaz, bu işin bir parçası. Onun haricinde yani şimdi trend temelli indikatörler anlatıyoruz ama şimdi bir de ADX dediğimiz bir indikatör var. Fiyatın, trendin güçlü olup olmadığını bize göstermeye çalışıyor. Şimdi bir açalım ADX, ortalama yönsel endeks. Çünkü biz trend temelli indikatörler üzerine çalıştığımız için bir ADX'e de bakmakta da fayda var. Şimdi ADX'te 20'yi ben baz alıyorum. Bazen 25'i de baz alıyorum ama şimdi koordinatlardan değiştirelim. Şöyle gördüğünüz gibi burada gösterge bir 20'nin üzerine çıkmış. 20'nin altına inmiş. Şimdi bu 20'nin altı ve 20'nin üzeri nedir? 20'nin altındayken bir trend yok. Trend yatay olarak gider. Ama 20'nin üzerine çıkarsa, örnek veriyorum 25 olur, 30 olur, 40 olur. Bu fiyatın, evet ben güçlü bir trend başlatacağım veya güçlü bir trendin devamıyım. Yani bu short da olabilir. Short yani bearish trend de olabilir. Bullish trend de olabilir. Yani 20'nin üzerine attığı zaman fiyat bearish olarak devam ediyorsa evet ciddi bir bearish hareket geliyor. Eğer ki 20'nin üzerine attığında fiyat bullish olarak devam ediyorsa bullish olarak ciddi bir hareket geliyor. Yani trendin güçlendiğini gösteren bir indikatör ADX. Yani şu an bu iki indikatörde üçüncü olarak ADX'i birleştirmiyorum. Sadece ADX hani bilin, bir ipucu olsun, hani farklılık olsun diye size bir bilgi vermek istedim. ADX gün içerisinde benim de bakmış olduğum bir indikatör. Yani umarım dilimin döndüğünce anlatabilmişimdir. Umarım faydalı olabilmişimdir. Yani kendinize iyi bakın. Kendinize popüler davranın. Kendinize cici bakın. Hoşça kalın.